Günaydın efendim. Günaydın. Çiçi kalktı, çok iş yapmadı vallahi. Birazcık telefon görüşmeleri yaptı. Birazcık bunların kuru mama verdim. Köpüşlere bundan sonra sabahları kuru mama vereceğim. Çünkü çok fazla yüklenmek istemiyorum. Ee, Simoş böyle bazen çok yemek istemiyor. Benim de köpeğim Simoş olduğuna göre ona göre yürüyelim yolumuzu. Şimdi ee, kuru mamalarını verdim. Simoş'un hiçbir şey yiyesi yok. O yattı. Bu azıcık yedi. Simoş az kalsın şansı yiyordu. <laughs> Mamasına yaklaştı diye. Size bahçede canlanan e, şeyleri göstermek istedim. Biz yokken neler canlanmış. Çok güzeller. Üzüm. Üzüme bakın. Daha bu e, henüz tam canlanmamış ama görüyor musunuz? Yeni diktiğimiz diğer üzüm. Ha, şans eşlik ediyor. O canlanmış. Bu arada gece çok soğuktu. Hiç de bir şeyim yok yakacak. Şurada iki tahta vardı zavallı, o iki tahtayı yaktım. Ay. Nasıl tatlıyım? Oh. Acamalısı coşmuş. Sadece başka şeyler de coşuyor içinde. <laughs> Maydanoz da coşmuş bakın. Bir kökten bir şeyler oluvermiş. Akşama sularım ben bunları. Kız bunun güzelliğine bakın. Kapıyı taktım. Girecek misin şans içeri? Gel. Hadi gir. Daha kumu temizlemedim. Hadi gir, çamaşır attım. Gir hadi gir. <clears throat> Ay şurada bir tane üzüm dikmiştik. Bakalım ona ya. O biraz kurudu gibiydi. Patlamış mı tekrar? Ay çok şükür patlamış tekrar. Bakın.
İyi de iyi şükür. Şu da frenk üzümü. Frenk üzümü. Şans mı ağlayan? Allah'ım ya Rabbim. Bunda henüz yaprak yok. Malta eriğinden bir şanssızlığım var benim. Gene oralara taş doldurdum. Küçücük bir delik bulmuşlar. Oradan su içmeye çalışıyordu. Deli ediyor beni bunlar ya. Şuralara doldurdum. Hayret bir şey. Aa. <laughs> Şu şey bal yemişi de. Şunu arıyoruz. Köpek almış getirmiş. Şey. Nisa diyorum, nerede bizim kap? Diyor ki yok oldu bir anda. Çavuş halletmiş. Bunlar tekrar mı çiçek açmış? Anlayamadım. Artık bunlar kırağı yediler, bilemem, don yediler de. Etiketlerin hepsini söküyor çavuş. Ben o etiketler olmadan rahat edemiyorum ama maalesef. Kim o?
Kız sen, ben geldim demin ya.
Kendim geleceğim çünkü.
Evet. Gel.
<laughs> Hoş bulduk. Güzel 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 güzel. Maalesef iyi ki de ben dağ çileğinden tekrar almışım. Öbürü bir kurur gibi bir durumda. Şu şey var ya, inciri bir etrafını açmalıyım zavallının. Orman oldu. Diğerleri aynı. Ben bir bakayım, size çekeyim.
Şansla böyle yatıyor. Biraz evde duruyor. Acaba doğumum mu yaklaştı? Doğum battaniyelerimi hazırladım. Havlularımı. Ben kuzumu çok seviyorum ya. Tam doğduğu yirmi altı Nisan'da doğmuştu. Az kaldı. Böyle yatıyor ya, böyle yatıyor ya. Kuzum. Tipe bak.
Gel. Çavuş gel buraya. Gel oğlum. Evet arkadaşlar, akşam beslemesi. Şimdi misafirlerim vardı, onlar gitti. Ee, kamerada ne var ya?
Vallahi şey yapıyorum artık. E, sadece akşamları vereceğim. Çünkü üçüne çok zor. Sabahları kuru mama. Yani yiyen yiyecek, yemeyen yemeyecek. Ee, gerçi sabahkiyle akşamkinin hemen hemen aynısı oluyor. Topluca vermek de daha fazla veriyorum ona göre. Ama olsun. Ee, sonuçta e, iş, işi de kolay. Çabuk ol, çabuş. Haydut gelecek. Hmm, bir de maşallah Nisa'ya Allah'tan e, bunları böyle birbirleriyle dövüşmeden yedirebilmiş. Çünkü çok zor gerçekten kontrol etmek. Biri yerken diğeri almak istiyor falan. Özellikle bir, bir küçüğününki her zaman korkusuz yaklaşılan oluyor. Kim o miyav diyen ya? Hay yoruldum vallahi. Kapıyı açmak bile zor. Tek tek getirsem olmuyor. Üçünü aynı anda getirmeliyim ki üçünü ayrı saflara yerleştirebileyim. Kapıyı açmakta zorlanıyorum üçü birden elimdeyken. Ee, şimdi mesela bu yemedi daha henüz. Bununki gelir. E, tabii ki gençliğine ve boyutuna göre fark yapıyorum yiyecekleri. En çok hayduta koyuyorum. O genç çünkü. Ee, Simoş'a iki numara, üç numarada Çavuş'unki. Kuru mamayı yemiş mesela haydut. Ee, sabahleyin de bunların ikisine kuru mama koydum. Öyle çok yiyen olmadı. Artık kendileri tercih ediyor. Hayır haydut! Ya haydut! İşte ben bu araya giremiyorum mesela. Bu araya girersem arada kaynarım. Sonra da köpeklerden korkarım diye yapmıyorum. Ee, sakın gitme Simavlı'nın yanına. Simavlı Bey sen de yemeğini hala yemedin mi? Çok korkuyorum. Gel. Ee, Zeytin sürekli evde. Umarım doğuracak da o... Hayır! Sakın! Yürü! Öldürür seni. Lime lime eder. Öf, duman oldu. Azıcık yemeğinden alabilir miyim? Bakmıyor. Çavuş! Aman haydut ya. Of. Ay fenalık geldi bana. Uh. Hayır hayır hayır. Simavlı seni mahveder diyorum. Al Simavlı şu yemeğini. Al. Kuru mama koyacağım.
Kim o be? Ha, kara kız mıdır? Gece midir? Şu suyu değiştireyim arkadaşlar. Benim hayduta tekrar kuru mama koydum, yiyecekse. Artık diğerleri de yiyecekse yesin diye. Suları değiştirdim. Kaplar yıkandı. Ezan okunuyor. Şimdi kendim de bir şeyler yiyeceğim. Ee, Leyla hiç susmuyor zaten bu arada. Ben içeriden kedi azaltıyorum. Leyla vırlıyor. Nablı nereye gitti bilmiyorum. Çekil. Çık şuradan çavuş. Ay. Simavlı'dan çavuşu ayıracağım diye süpürgeyi de kopardım. Asma yerini. Onun yemeğine saldırınca şey oluyor, riskli oluyor. Hadi tabii yorulmuş gelmiş yatmış şimdi. Tipe bakın. Kuşlar ötüyor. Vik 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 vik. Suladım. Sulanacak yerleri hallettim. Bunlar şimdi baş. Gel Mele. Meleğe bak Meleğe. Kabarmış duruyor orada. Bunlar oyun mu oynayacak? Leyla git. Yürü. Hava sıcacık. Evde ne yapacaksın? Hayır. Hayır, eve almıyorum. Yeter. İnanın İstanbul'a gittiğimde hiçbir şey anlamadım. Kedi varmış yok mu ki hikayesini düşünecek fırsatım bile olmadı. O kadar yoğun geçti ki o yüzden maalesef e, bir şey anlayamadım. Hayır Leyla, seni almayacağım. Bir de içeri giriyor sürekli ağlıyor, aç beni dışarı çıkar. Ay ben bunlarla oynamaktan sıkılıyorum bu sefer. Tabii şimdi haydut yüzünden, ay çavuş yüzünden ayakkabılarımı içeri alıyorum bir de sürekli kum oluyor. Kaçırıyor çünkü. He? Hayır. Ay bet sesimle size seslenmeyeyim, dur kapatayım.